Beraber tabii ki de. Siz birlikte lifestyle'siniz.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Çek abi.
Boş ver. Dedin. Tamam mıyız? Güzel. Volkan.
Sendeyiz. Evet.
Evet, merhabalar. Hoş geldiniz öncelikle.
Merhabalar, teşekkürler.
Yılın Lifestyle e, ödülüne layık görüldünüz Gamze Hanım. Yaklaşık bir buçuk milyon oy kullanıldı üniversitede. Neler söyleyeceksiniz, böyle bir ödüle layık görüldünüz?
Ya ne kadar güzel. Çok değerli bir ödül benim için. Herkese çok teşekkür ediyorum öncelikle.
Hı hı. Öncelikle, sonralıkla.
Evet. <laughs> Evet, çok- şu an çok heyecanlıyım, o yüzden çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Sosyal medyadan geleceğiniz söylendikten sonra mavi gelecek mi gelmeyecek mi diye çok söylendi.
Şu an uyuyorum abi.
Çok merak ediliyor.
Uyku saati. Uyku saati olmasaydı olabilirdi.
Evet, şu an uyku saati ama uyuyor şu an, o yüzden gelemedi.
Neler yapıyorsunuz peki, nasıl gidiyor? Yaz tatillerine başladınız galiba, bir gittiniz geldiniz.
Evet, aynen iş için gidip geldik.
Hı hı. Evet.
Bir dergi çekimimiz vardı. E, şimdi böyle bir planlar var yine.
Hı hı.
Gidebiliriz yani bir yerlere.
Dergi çekimleri de konuşuluyor. Kenan Doğulu, Hande Erçel, sizler.
Hı.
Neler söyleyeceksiniz o fotoğraflar için?
Evet.
Güzel.
Çok keyifli bir çekimdi. Çok güzel bir ekipti zaten. Ee, öyle e, güzel bir çekim oldu yani.
Çok güzel de size de teklifler geldiğini duyduk oyunculuk alanında ama hem Caner Bey hem size yanlış duyumlar mı aldık biz
Hiç
Yanlış, yanlış olmuş.
yoksa?
<laughs> hiç öyle bir şey yok yani.
<laughs>
Var mı peki oyunculuk hevesi ya da
Hiç yok.
Yok.
<laughs> Çok zor bir e,
Normal reklam işleri, o tarz şeyler, dijital içerik.
bu şekilde devam? Peki, çok teşekkür ederiz o zaman.
Efendim bir fotoğraf çekiminde Kenan Doğulu'nun bir basına yansıyan sözü çıktı. Ee, Hande ile Kenan evlensin tarzında. Böyle bir tavsiyede bulundu mu?
öyle mi?
Siz de oradaydınız.
Ben hiç öyle bir şey duymadım ama hiç öyle
Bilmiyorum, benim haberim
Evet,
bilmiyorum. Hiç haberim
yok öyle bir şey.
basında yazdı, çizildi.
yok. Hiç duymadım öyle bir şey.
Duymadınız. Öyle bir şey yok o zaman.
Yok, hiç öyle bir şey olmadı.
Peki. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Sağ olun.
İyi günler.
Ben teşekkür ederim.
Bir fotoğraf alabilir miyiz?
İyi günler.
Bir dakika?
Evet, tabii.